Merhaba arkadaşlar, Ayşe Özel ben. Bir yanmış yağ videosuyla sizlerle beraberim. Bardağımızın içerisinde sıcak su var. Suyumuzun içerisine bir kapak yanmış yağ ekleyeceğim. Şöyle. Ve karıştıracağım. Sonra tenceremizi son derece sıcak şu anda. Sıcak tenceremizin üzerine yanmış yağımızı bu şekilde döküyoruz. Yavaş yavaş yediriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yağlarını bırakmaya başladı. Önemli olan her yere ulaşması. Evet, yağlarımız aktı. Tenceremiz tertemiz. Görüyorsunuz yağları, parçalanan yağlar yerlerde. Tenceremizin altı yanmış yağlardan arındı. Sonucu hep beraber görelim şöyle. Gerçekten müthiş, çok yanmıştı bu tencere kızartma yaparken. Evet. Biobellinda yanmış yağıyla temizlik artık çok kolay.